İftarlar diliyorum, hayırlı Ramazanlar diliyorum kızım.
Hayırlı Ramazanlar hocam.
Ne güzel bir kedin var sen. Adı ne onun?
Evet hocam, size göstermek için Aliya.
Aliya. Benim de öyle güzel bir kedim var. Onun adı da İnci.
Biliyorum hocam, biliyorum. Yakından takip ediyorum.
<laughs> Eyvallah. Hayvanları sevmek güzel bir şeydir ama kedilerin ayrı bir yeri var hayvanlar içerisinde. Değil mi?
Kesinlikle.
Evet.
Kesinlikle hocam.
Peki nereden arıyorsunuz kızım?
Hocam birkaç ay önce ben kedimi kaybettim. Diğer kedimi. Midesinde kanser vardı ve bununla 2 ay boyunca mücadele ettik. Ne yazık ki hiçbir çare bulunamadı. Üstelik evde de sahip çıktım ona, baktım, yedirdim, içirdim ama uyutmam gerekiyordu artık.
Evet.
Bunun günahı nedir hocam? Vebali yani beni kemiriyor yani.
Bunun vebali yok. Yani siz kediniz hastalanmış. Efendim sıkıntılı bir hastalık. Allah uzak eylesin tabii. Hastalanmış. Gerekeni yapmışsınız. Elinizden geleni yapmışsınız. Daha fazlası yani daha uzun yaşamaya devam ettikçe ağrısı artacak, sıkıntısı artacak, bir tedavisi de yok. Yani uyutma bir çaredir o, bir cinayet değildir o yani. Netice itibariyle çünkü çaresi yok ve doktorlar da, veterinerler de daha doğrusu onu tavsiye ediyorlar. Siz onların gereğini yapmışsınız. Yoksa keyfi bir şey değil o. Keyfi bir şey olsa o bir cana kıymak gibidir tabii ki.
Kesinlikle. Evet, evet hocam.
Peki Derya Hanım, söyleyin.
Evet. Hocam sizden dua istiyorum. Şu an hastanede bulunan Doğukan abi için.
Dua edelim ona, Allah şifa versin. Hastanedeki bütün hastalara Yüce Rabbim şifa versin inşallah.
Allah razı olsun hocam. Almanya'dan bolca selamlar.
Hürmetler sunuyorum bütün vatandaşlarımıza, Almanya'daki bütün ve diğer Avrupa'daki bütün vatandaşlarımıza sevgilerimizi iletiyoruz. Allah yar ve yardımcınız olsun inşallah.